Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyundaki bazı detaylara bakacağız. İlk detayımızla başlayalım. Savaş topuna girin arkadaşlar. Clash topuna girin. Herhangi bir atıcıyla girin. Ben Tick'le gireceğim. Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi bakın. Haritanın dışına atıyor. Atabiliyorsunuz burada. Görün bakın, bir daha atayım böyle. Gördüğünüz gibi buraya atabiliyorsunuz. Şimdi diğer detaya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar yeni gelen haritalardan birine girin. Mesela ben soygunda gireceğim. Yok, soygun. Soygunda gireyim hadi. Yeni bak tilki kaçanları, tamam. Bir arkadaşlar. İnternet çok şey mi ya? Bu arkadaşlar bu arada arabaları da üstüne geçip ezebiliyorsunuz. Bot gitse. İnternet niye donuyor ya? Ya bundan kurtulsam. Bu adam benim peşimi bırakmıyor. İnternette çok fena donuyor ya. Benim amacım bu değil. Arkadaşlar bakın. Şu adam şunu. Arkadaşlar şu gördüğünüz, hatta biraz daha detaylı. İyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Max'in bayrağı var. Gördüğünüz gibi burada da Brawl Stars işareti var. Güzel detay olmuş. Max'in sorun kimi anlamadım. Şimdi diğer detaya geçelim. Arkadaşlar size kupa kasma taktiğini göstereceğim. Yani bu taktikle bayağı bir kasarsınız. Bunu Gale çıkaranlar için söylüyorum. Bir de aksesuarını çıkaranlar için. Mesela kuşatmada fabrikaya akın girin. Ben tabii takım arkadaşım yok ama size şöyle göstereyim.
No rest for the wicked.
Şöyle biraz ilerleyeyim. Adamlar beni görmesin. Şöyle hatta şöyle bir tane trambolin şuraya. Şimdi ilerle. Bot beni gördü ya. Bu adamdan kurtulayım.
Hey!
Dagnabbit.
Şöyle bir yere kurun. Ben buraya koydum. Siz tabii farklı bir yere de koyabilirsiniz. Şöyle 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 saldırabilirsiniz arkadaşlar.
Down I go.
Neyse şimdi diğer detaya geçelim. Arkadaşlar sesim kötü geldiyse üzgünüm. Şimdi size şunu göstereyim. Ama bu olur mu bilmiyorum. Şöyle. Nerede? Nerede? Her korkulu bir haritayı seçelim. Mağara arası mesela. Ve geleyim. Başlasın bu. Karanlık geçit miydi ya?
No rest for the wicked. <laughs>
Arkadaşlar şu gördüğünüz gibi Mortis'in kafesi pek biliyorsunuzdur. Bakalım trambolin koyunca ne olacak? Bakalım. Aa, kendini zıplatmıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendini böyle zıplatamıyor Gale. Bakın harita bir daha deneyeyim. Bakın zıplayamıyorum. Diğer detay ise şöyle biraz ilerleyeyim. Botlar beni görmesi çok iyi olacak.
Oh, Gale, you silly sausage.
Böyle zıplayıp tarayayım şöyle şimdi. Abi geçmiş mi yani? Galiba o karanlık geçitteydi arkadaşlar. Neyse birincisini gösterdim.
Oh, rat smarts.
Şimdi ikincisine geçeyim. Karanlık geçit nerede? Buraya galiba. Heh. Şöyle gideyim.
I'm a-comin', I'm a-comin'.
Ya yine aynı haritaya mı geldi ya? Bakayım. Hı, şimdi düzelmiştir. Karanlık geçit böyle değil. Hı, tamam.
No rest for the wicked. <laughs>
Arkadaşlar şimdi göstereceğim şeye bakın. Arkadaşlar şuraya dikkatli bakın. Buraya girin. Burada ışıklar falan yanıyor. Anlamı ne bilen bilmiyorum. Galiba burada bir gemi var. Galiba burası gemi gibi bir yer. Gördüğünüz gibi yata benziyor. Bu şurada da yarasalar geziyor.
Oh, Gale, you silly sausage.
Şurada da kocaman bir yarasa tabelası var. Biraz daha ilerlediğimizde haritayı böyle mezarlar var.
Hatta şurada ışık var. Bakalım. Haritanın tamamı göstermiyor ama orada kapı var arkadaşlar.
Ah, shoot.
Gördüğünüz gibi. Şuradan çıkayım. Diğer yer neredeydi? Şurada da mezar var. Ne olduğunu anlamadım.
Ah, shoot.
Şimdi başka bir yere bakalım. Herhalde başka detay yok arkadaşlar. Neyse şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar şimdi ne bakalım. Arkadaşlar bunu yapamam. Hadi be. Arkadaşlar bunu gösteremiyorum çünkü aksesuarım yok. Arkadaşlar Mr. P alacaksınız arkadaşlar. Ben de aksesuar olsaydı belki daha iyi gösterebilirdim. Mr. P al yardımcısını atıyorsunuz, tamam mı? Mr. P'nin yardımcısı saldıran yardımcısına tam ölecek, çünkü saldıran robotun yanına atın, tam ölecekken aksesuara basın arkadaşlar. Mr. P'nin yardımcıları sonsuz, Mr. P'nin saldıran yardımcısı sonsuz canı oluyor. Öyle bir bug var. Gösteremediğim için üzgünüm. Şimdi diğerine geçelim.
Mortis, bringer of doom.
Bunu daha
Let's settle this beef.
hangi? Spike'ye giriyoruz. Bak, aklımdaki şey doğru mu bakalım. Şöyle biraz hasar vereyim şu robota. Ultim tamam doldu. Çok basit, çok kolay doldu. Şimdi şöyle hatta boss'u atayım. Şöyle. Böyle tam bekle. Tamam, bekleyelim biraz. Şimdi işaretin geçmesini bekleyeceğiz arkadaşlar biraz. Şöyle bekleyin. Tamam. Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi hasar almaya başladı kendi kendine robot. Hatta bir şu küçük robotlardan da deneyebiliriz. Bakın. Olmadı. Neyse. Bekleyelim biraz. Şimdi robotlar herhalde ölecek. Tahminen. Bakalım. Robotlar kendi kendine ölüyor. Gerçekten çok tuhaf bir bug olmuş. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar Crow veya Piper'ı alın. Ben Crow'u aldım.
Let's settle this beef.
Öncelikle ulti kasmam lazım. Şöyle bir kez vur. Şuna da vur, vur, vur. Şöyle bir kez daha vur. Tamam, ultim doldu. Şu gördüğünüz yerde arkadaşlar. Crow çok tuhaf bir bug'a giriyor. Şöyle. Varil yanındayım. Robota bakıyor ya. Yapamadım ya. Bir daha deneyeyim. Galiba robotun yanı mıydı neydi? Şöyle bir tane. Arkadaşlar Crow bug'a giriyor böyle yapınca. Ben de olmadı nedense. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar.
Sneaky time.
Leon'la değil neydi ya? Surge.
Feel the surge!
Abi Surge'la aklımda bir şey bakalım. Aklımdaki soruyu gidermenin bir yolunu deneyeceğim. Surge tam zıplar yere gelince beklerken seviyesi yükselir mi? Merak ettim çünkü. Şimdi şöyle boş bir alana geçelim. Gördüğünüz gibi yere normal düşer gibi iniyor. Benim aklımdaki olmadı ama yere düşer gibi yani böyle bum diye iniyor. Böyle zıplayarak yere inmiyor. Böyle tuhaf bir bug'a giriyor böyle bakın. Şimdi giydi. Bakalım bak dümdüz düşüyor böyle. Çok tuhaf. Şimdi bir robota saldırırken yapayım şunu. Şöyle olmadı. Niye olmadı ki? Ha. Tamam. Şimdi robota saldırırken deneyeyim. Bakalım ne olacak. Şöyle. Oo, tuhafmış. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Diğer videoda belki bir kışkırtma videosu gelebilir. Görüşürüz arkadaşlar.